Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 1. Cilt Sahife 34. El Mektubul Hamisu vel İşrûne. 25. Mektubu Şerif kime gönderildi? Ürsile ila Hoca Cihan. Hoca Cihan'a gönderildi. Ne hakkında bu mektubu şerif? Fi tahrize ala mutabaati seyyidil murselin ve mutabaatil hulefâir raşidin. Gönderilmişlerin efendisine, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek ve onun halifeleri hulefâ raşidin, rüşt sahibi hulefasına, halifelerine ittiba etmeye teşvik aleyhi ve aleyhim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ve hulefâ raşidin üzerine olsun. Neden? Mine salavat ekmele ve mine teslimati etemmuha, selamların tas tamam olanı ve salatların da en ekmeli, en kamili, olgun onlar üzerine olsun. Amin. Burada bu şeyi bilmek lazım. Nedir o? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu sünnetler üç çeşittir. Bir, kendisinin yapmış olduğu sünnetler vardır. İki, söylemiş olduğu sünnetler vardır. Üç de görüp müdahale etmediği sünnetler vardır. Yani görüp müdahale etmiyorsa o da sünnettir. Tasdik etmiş demektir. Doğrulamış demektir. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin bir özelliği vardır. Çok özellikleri vardır da bir tanesi nedir? Yanlış görünce onu düzeltirler. Uyarırlar. Mesela Bilal Habeşi radıyallahu anh sabah ezanla ne kattı Bilal Habeşi Efendimiz? Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Bunu Bilal Habeşi Efendimiz kattı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emretmedi. Ama baktı Efendimiz hoşuna gitti ve o şekilde tasdik etmiş oldu, sünnet kaldı. Mesela bir misal daha. Hazreti Ömer Efendimiz zamanı teravih namazı cemaatle kılındı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman teravih namazını cemaatle kılmadı. Hazreti Ömer Efendimiz zamanında o halifeyken kılındı. Bu şekilde sünnet olarak bu şekilde yapıyoruz. Yani demek istediğim kısa kelam şudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu sünnet olduğu gibi sahabe-i kiramın yapmış olduğu sünnettir. Hepsinin. Kendisi buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabem gökteki yıldızlar gibidirler. Hangisine uyarsanız hidayet bulursunuz. Hadis-i şeriftir. Sellemallahu Teala kalbeküm. Allah Teala kalbini selametli kılsın. Ve şerrahe sudurakum. Sadırlarınızı, göğüslerinizi açsın. Ve zeke enfüseküm. Nefislerinizi temizlesin. Ve elâne cildeküm. Ciltlerinizi parlatsın. Ne demek yani? İbadetlerle parlasın. Külle zâlike. Külle zâlike tamamı parlasın. Bel cemi'a kemâlâtir ruhi. Evet.
Bilakis bütün kemalat, ruhun bütün kemalatları ve sırrı, sırrın kemalatları ve hafiyi, hafinin kemalatları vel ahfa, ahfanın kemalatı. Bu bütün insanda vardır. Her insanda, kafirlerde dahi bu vardır. Ama onlar onu işletmiyorlar. Müslümanlarda da vardır. Müslümanların işte tarikata giren, bu ilmi alan, onlar bunu işletiyor. Nedir o? Her insanda manevi motor yerleri var. Sol memenin iki parmak aşağısı kalp latifesi var. Sağ memenin iki parmak aşağısında ruh latifesi var. Sol memenin iki parmak üstünde sır latifesi var. Sağ memenin iki parmak üstünde hafi latifesi var. Boğazdan göbek deliğine kadar ahfa latifesi var. Bunlarla tarikat buraları çalıştırıyor. Hocam ben kendim yapsam olur mu? Kendin yapsan olmaz. Niye? Çünkü onun bir yolu var. Tarikatta da Allah dostlarının elinde Allah onları vesile kılmış o özel bir ilimdir. Nasıl tıp ilmi varsa, nasıl mühendislik ilmi varsa, nasıl inşaat ilmi varsa, nasıl ticaret ilmi varsa, nasıl işte sanayi ilmi varsa, nasıl işte bu ilimler varsa, nasıl havas ilmi varsa, değil mi? Cinlerle hoca efendiler konuşuyorlar. Adamları var, onlarla tedavi ediyorlar. Aynı şekilde tarikat ilmi de vardır. Bu kadar basittir. Tarikat buraları çalıştırıyor. Diyor ki buraların diyor, bu manevi bu beş yerin kemalatı, olgunluğu, tas tamam olması menudun bi mutabaati seyyidil murseline aleyhi ve ala alihi mines salavati efzaluha ve teslimati ekmeluha. Neye bağlanmıştır? Salamların tas tamam olanı ve salatların da en üstünü kendisini ve ailesinin üzerine olsun ki gönderilmişlerin efendisine ittibaya bağlanmıştır. Bizim tarikatımızda sünnet-i seniye ittiba vardır.